Zevk.
Evet Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi görmek tekrar güzel. Siz canlı oyunla çalmak da güzel.
<laughs> Biraz öyle oldu bu akşam.
Biraz kazanırsan daha canlı oyuna vermem seni.
Evet. Öyle görünüyor.
Nasıl gidiyor? Şansın nasıl?
Ortada.
Ortada.
Evet.
400 kredi yani 4 TL basıyoruz değil mi? Şuradan çekeyim de evet, daha rahat gözüksün.
Evet. Evet. Küçük küçük. Küçük küçük takılıyoruz.
Bunun küçüğü yok zaten, şeye de veriyor yani.
Küçük küçük takılıyoruz.
Küçüğe de veriyor, büyüğe de veriyor. Önemli olan bu da yukarısı yani.
Evet. Ama zevkli güzel oyunlar gerçekten.
İçindeki oyunlar çok güzel ya.
Evet. Mesela bu patlar aşağıya para atma olasılığı da var.
İçindeki oyunlar çok güzel yani.
Evet. Klasik eski oyunlar ya.
İşte klasik.
Kollu makinelerin oyunları ya.
Yo, NOVAMATIC'in eski oyunları ama yenilenmiş oyunları
Evet.
iyi gibi geldi bana ya. Bakacağız artık yani.
Güzel güzel.
Bu EGT'nin Belling'leri de ilk geldiğinde ben pek beğenmemiştim. Şeyin yerini tutmaz diyordum Clover'ın ama bayağı bir tuttu yani.
Evet.
Bu da aynı şekilde olacak diye düşünüyorum.
Evet, onlar da iyi. Evet. Önemli olan eğlendirsin ya insanları. Küçük küçük.
Eğlendirsin de versin de eğlendirmenin yanında.
Evet. Ya herkes tabii kendine.
Dün benim şeyi izledin yayını ben oynarken.
Evet, maşallah yağmur gibi yağıyordu dün. Evet.
Yani el bu el. Şimdi siz aynı şekilde sana da yağsın yani.
Evet, inşallah. Evet. Oyunu mu değiştirelim acaba?
Değiştir.
Yok ya, bu oyunu da sevdim.
Yok. Zarar var mı buna?
Ya, ya küçük bir şey ya, önemli değil.
Yok. Yok. Ay bu oyun da çok güzel ya. Baksana.
Çok güzel. Yukarıdan da düşüyor ya, daha böyle bir zevkli.
Oyunlar zaten Clover'ın oyunları gibi aynısı.
Sevdim. Evet.
Yukarıdan düşen aynı.
Evet.
Orada da var ya hani.
Çaldılar, kopya çektiler.
Hadi.
Hmm.
Hadi bakalım aldık.
Evet, hadi bakalım. Güzel. Oyalıyor yani makineler ya.
Bak bunda ekrana bak. Asıl bunda ekrana dokunmak lazım. Ekrana basınca duruyor.
Ama ben,
Hayır, Clover'lar gibi değil yani.
evet, ben kendi halinde bırakmayı tercih ederim makineyi ya.
He. Buna da kimse basmaz şimdi.
Ha. <laughs> Oyalıyor yani Bülent Bey makineler.
Evet.
Ama yine de kağıt oyunu benim için tabii farklıdır ya.
Yine 500'e 500 ile başladık. 500'e çıkarttık yine. Daha iyi değil mi?
<laughs> Yani.
Ama kağıt oyununda tanıdığım ender misafirlerden bir tanesin yani.
Evet.
Kafanda belirlediğin rakamı aldığın zaman direkt kalkıyorsun.
Kesinlikle.
O çok güzel yani.
Yani öyle olmak lazım ya.
Ve yıllardır hep aynı şekilde devam ettin yani.
22 yıldır. Senin yani Vega'larda çalıştığın zamanlardan beri.
Tabii ya.
Evet. Viva'nın Olive Tree'de olduğu zamanlardan beri. Evet.
22 yıldır da ben adadayım zaten.
Yani şimdi Türkiye'den gelen misafirler farklıdır. Biz devamlı buradayız. O yüzden daha temkinli olmamız lazım. Yani arada gazinonun parasıyla da oynamamız lazım.
Sen de Erzurum'dan gelmedin mi? Telefon çaldı. Telefonu kapatayım derken yayını kapattık.
Evet. Olur böyle şeyler.
Olur böyle şeyler Muratçım.
Evet.
Sıkıntı değil. İşte onu anlatıyordum. Canlı oyundan kalkmasını bildiğin zaman kazanabilirsin ama sende o var.
Kesinlikle.
Mesela ben 22 senedir buradayım.
Evet.
Senin gibi çok az yani.
Evet. Kalkarsın.
Kazanan daha çok kazanmanın peşinde olduğu için kaybediyor bu sefer yani.
Evet. Hayır, kaybettiğin günün de limiti olması lazım.
İşte o sende de var.
Ha.
Kaybettiğinde de kaybettiğin limitle kalkıyorsun.
Tabii. Tabii. O da var yani. Sade kazanmada değil. Kafanda rakamı belirlersin, kalkarsın.
O zaman da işte mutlu olursun yani, anladın mı?
Mutlu olursun. O verdiğin, yani kaybetsen bile o verdiğin para seni etkilemez.
Günün zevkli geçer. Evet, aynen öyle.
Yani ertesi gün tavuk gibi düşünmezsin, vay ben ne yapacağım şimdi diye.
Ha işte olmaz, aynen öyle.
Yani bu bir eğlencedir. Eğlence olarak bakacağım.
İşte bunu bilerek hareket etmek lazım ya.
Tabii ki. Ha bunu 100 lira bütçene göre 100 lira oynayanlar, 3 lira oynayanlar, canlıda da böyle yani.
İşte aynen öyle.
O yüzden 22 yıldır Allah şaşırtmadı bizi. İnşallah böyle devam eder. <laughs>
İnşallah, inşallah.
Evet, Bülent Bey.
Bazıları bana yazıyor işte kumarda da inşallah diyorsun, maşallah diyorsun da.
Evet.
Ya bu inşallahla maşallah sadece yani bu dini kullananlara özgü değil ki.
Dini anlamda şey değil yani.
Hayır, bu direkt onları kullananlara özgü değil ki.
Evet, güzel bir açılış.
Ya hepimizin dini sonuçta yani.
Evet, evet, yok.
İstediğimiz zaman inşallah da deriz, maşallah da deriz, elhamdülillah da deriz, her şeyi deriz yani.
Bu
Bu kimseyi bağlamaz ki. Bu zihniyet meselesi. Artık bu zihniyetten dağılmak lazım yani.
bizim kültürümüzdeki dil alışkanlığıdır da aslında.
Deriz yani.
Ya bizim insanımızı cahil bırakma adına her şey yapıldı bu ülkede yani. Allah. Bak ne güzel ekran aldık ya.
Sonuçta yani evet, güzel ekran.
İyi ki ya iyi ki devam etmişim yani.
Gerçekten oyalıyor, eğlendiriyor. Bir bakarsın 51 bini de atar şimdi.
Atar mı? Atar vallahi. Niye atmasın?
Evet. Niye olmasın? Evet.
Evet Muratçım, şansın bol olsun. Benden buraya kadar.
Çok teşekkürler.
Daha büyüklerinde kazanırsan buralarda olurum ben.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.